Hepimiz görülmek, takdir edilmek, sevilmek isteriz. Ama ya takdir bir bağımlılığa dönüşürse? Ya sevgi yalnızca tek bir yıldızın etrafında dönmek zorunda kalırsa? İşte bu, narsisizm. Güçlülerin özgüveni değil, derinden güvensiz olanların taktığı maske. Narsizm sadece bencillik değildir. Daha derin, daha eski ve çok daha tehlikelidir. Bu kelime Yunan mitolojisinden gelir. Genç ve güzel bir adam olan Narsisos, kendi yansımasına aşık olmuş ve suya bakarak eriyip gitmiştir. Ancak modern psikolojide narsisizm, sağlıklı bir öz saygıdan, tam teşekküllü bir bozukluğa kadar uzanan bir yelpazedir. Narsistik kişilik bozukluğu veya N P D, nüfusun yaklaşık yüzde birini etkiliyor. Peki ya narsistik özellikler? Çok daha yaygınlar. Bunlar şunları içerir: büyüklük, empati eksikliği, sürekli onaylanma ihtiyacı, başkalarını manipüle etme, üstünlük kisvesi altında kıskançlık. Ancak şişirilmiş egonun ardında genellikle kırılgan bir öz imaj vardır. Kolayca tehdit edilen, hemen misilleme yapan, utançtan korkan. Narsistik ebeveynler. Leyla ile tanışın, on yaşında. Annesi toplum içinde çekici ama evde acımasız. Leyla'nın başarıları kutlanmıyor, bekleniyor. Başarısızlıkları mı, utanç kaynağı olarak kullanılıyor. Narsist ebeveynler çocuk yetiştirmez. Sadece başarılarını yansıtmak için aynalar yontarlar. Zehirli patron. Sonra amir var, zeki genç bir çalışan. Narsist bir patronun altında eziliyor. Fikirleri çalınıyor, katkıları görmezden geliniyor. Patron kontrol ve övgüyle beslenir ve bunu tehdit eden herkes düşman olur. Romantik ortak. Aşkta narsist sarhoş edicidir. İlk başta size ilgi, hayranlık ve şefkat gösterirler. Sonra yavaş yavaş cazibesi kaybolur. Gaslighting başlar. Size çok hassas veya çılgın olduğunuz söylenir. Size ihtiyaçları var. Aşk için değil, arz için. Duygusal arz için, kendilerinin tutamadığı şeyleri doldurmak için. Sosyal medya narsisti. Ve sosyal medya çağında narsisizm yeni bir toprak buluyor. Metrikler aynaya dönüşüyor. Performans gösteriyoruz, filtreliyoruz, karşılaştırıyoruz ve neden boş hissettiğimizi merak ediyoruz.
Peki ne yapılabilir? Narsistler değişebilir mi? Bazen. Ama derin ve uzun süreli bir terapi olmadan nadiren değişir. Önemli olan onları değiştirmek değil, kendinizi korumaktır. Kendinizi korumak için araçlar, sınırlar. Hayır deyin. Fazla açıklama yapmayın. Suçluluk duygusuna kapılarak sessiz kalmayın. Gri kaya yöntemi. Sıkıcı olun. Duygusal tepki vermeyin. Özellikle de kışkırtmalara. Onları düzeltmeye çalışmayın. Birini sevip empati kuramazsınız. Bu onların yolculuğu, sizin sorumluluğunuz değil. Terapi ve destek. Bir narsist tarafından yetiştirilmek veya onunla birlikte olmak derin bir travmaya neden olabilir. Biriyle konuşun, gerçekliğinizi geri kazanın. Birçoğu bu dünyadan uzaklaşıp daha güçlü ve sağlıklı hayatlar kurdu. Farkındalık ilk adımdır. Sonraki adım ise eylemdir. Narsizm baştan çıkarıcıdır ama ölümcüldür. Görünme ihtiyacımızla beslenir. Sonra da kendimize kör eder. Ama sen onların aynası değilsin. Sen onların kaynağı değilsin. Sen bütünsün, kimse seni izlemese bile.